Tokat Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen 23.sü düzenlenen Topçam Şenlikleri coşkuyla başladı. Halk oyunları ekipleri, mehteran ve yemek yarışmaları düzenlendi.
Teşekkür ediyoruz. Saat 16.16.
Kebabı, yaprak sarması, tırtıl tatlısı ve daha fazlası. En güzel yemeği yapabilmek için yarışıldı.
Tokat'ın yöresel lezzetlerdeki baş tacı.
Tokat'ta Topçam Şenlikleri coşkuyla başladı. Mehteran takımı ve halk oyunları gösterisi yapıldı. Esnaf Yeşilırmak kenarında kurulan 80 dükkanla ziyaretçilere hizmet vermeye başladı. Tokat'a özgü ürünler standlarda yerini aldı.
Tokat'ın el sanatları ürünlerinin yaptığı ustalarının ürünlerini sergiledikleri ve insanların belki kışlık ihtiyaçlarını da giderdikleri esnaf kardeşlerimizin de satışlar yaptığı bir yönüyle böyle bir şenlik.
Şenliklerde en ilgi çekense yemekler oldu. Yemek yeme yarışmasının yanı sıra meşhur Tokat kebabı, yaprak sarma, tırtıl tatlısı yarışmaları yapıldı. Birinci gelen yarışmacılar altınla ödüllendirildi. 10 gün boyunca sürecek festivalde sanatçılar da sahne alacak.